Merhaba arkadaşlar. Bugün kedimin yavrularını göreceğiz. İlk önce kedimi gösterelim. İşte kedim.
Hadi yavrularını görelim şimdi.
Adı ne kedinin?
Pati. Gelin arkadaşlar sevelim onu.
Evet arkadaşlar, Pati'yi evde büyüttük. Daha sonra babamın yanına bahçeye getirdik.
Arkadaşlar Pati baba olmuş.
Pati baba mı olmuş? Yavruları nerede? Gel beraber bakalım.
Arkadaşlar ben şuralarda geziniyordum. Pati'nin bir tane yavru kedi buldum bir sürü. Dedeme söylediğimde Pati'nin yavruları olduğunu söyledi.
Hadi bakalım gidelim Pati'nin yavrularını görelim.
Arkadaşlar şu kadarlar.
Ne kadarlar? Çok iyi.
Şu kadarlar.
Aselmina, buralar çok gizemli bir yere benziyor. Bak Pati yavrularını nasıl saklamış gördün mü?
Arkadaşlar hemen şurada yavrular.
Aha Pati de geldi Mina, gördün mü?
Evet, yavrularını seviyor.
Evet arkadaşlar. Baba hemen korumacı içgüdüyle peşimizden geldi.
Arkadaşlar yavrular galiba yuvalarına girmişler.
Nerede yavrular?
Şurada. Yuvalarına girmişler.
Dur çok fazla yaklaşma. Arı var kızım orada.
Arkadaşlar orada.
Hala ulaşmış değiliz yavrulara. Pati. Pati yavruları nerede oğlum?
Oradalar. İçinde de arkadaşlar şurada çatı gibi bir şey var ya. Onun altındalar.
Hani kızım ben göremiyorum hala.
O değil. Şu tarafta.
Şunun altındalar mı? Arkadaşlar öyle bir saklamış ki Pati yavrularını bize göstermek istemiyor. Asel burada da yok kızım.
Nasıl gitmişler mi?
Evet, yavrularını almışlar bence. Ne diyorsun?
Yavrular
Hayvanlar şeydir biliyorsun Mina.
Baba yavrular galiba gezmeye çıkmış.
O tarafa çok var. Arkadaşlar burada bizim arılarımız var.
Organik bahçemiz.
Aşkım çok yaklaşma Mina. Arılar ısırabilir, saldırabilir kızım.
Ya keşke yavrularını görebilseydik.
Arkadaşlar bunlar da bizim arı kovanlarımız. Kızım sen keşke gördüğün zaman bana söyleseydin direkt. Gelir yavruları çekerdik.
Baba kavun kavun.
Kopar mı? Bir tane.
Asel yavruları bulamadık ya.
Baba ben bir keresinde görünce size söylerim.
Arkadaşlar bahçemiz Çekmece'de. İstanbul.
Görmek
Küçükçekmece'de, Büyükçekmece'de.
isteyenler dedemin yanına gelebilirler.
Burası bizim bahçe evimiz.
Arkadaşlar eğer bizi görmek istiyorsanız her hafta buradayız. Buraya gelip bizi görebilirsiniz.
Onlara mangal yakarız. Semaver yaparız değil mi kızım?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar gelmek istiyorsanız yorumları atın.
Bak galiba pati yavrularına.
Sizi misafir etmekten
Bakın orada. Gördünüz arkadaşlar.
mutluluk duyarız. Nerede?
Bak görüyor musun siyahlı?
Nerede kızım?
Bak minnacık görmüyor musun? Bak. Kaçtı oraya.
Evet bulduk. Bulduk. Pati'nin yavrularını bulduk arkadaşlar.
Oraya giriyorlar. Arkadaşlar buradalar.
Çık bakayım. Kedi saldırabilir ama dur.
Saldırmıyorlar minnacıklar. Bak oraya kaçmış.
Gel. Pis, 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 pis. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın buraya saklanmışlar. Çıkmıyorlar. Gel pis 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 pis.
Hay bak.
Gel pis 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 pis.
Görebiliyor musun baba?
Aşk güzel kızım, göremedim ki. Gel pis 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 pis.
Bak orada görmüyor musun karanlıkta?
Görüyorum da kızım karanlıkta kalıyor. Şu tahtayı da kaldırmak istemiyorum. Onları korkutmak istemiyorum.
Bak baba kaldırabilirsin, korkmuyorlar.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Tam bir köy hayatı. Çok güzel, çok rahat.
Kuzular. Ne yapıyorsun?
Asel şeyi gördün mü? Bak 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 nasıl tosluyorlar birbirlerine. Kuzular.
Arkadaşlar kuzuyu boş verin de bakın bakın. Çok karanlığa gidiyorlar. Şöyle birazcık ileri. Bakın görüyor musunuz? Minnacık. Anam örümcek baba.
Nerede örümcek? Vah, kocaman bir örümcek gördük arkadaşlar.
Arkadaşlar bize doğru yürüyor. Kaç. Kaçın.
Yine arıların saldırısına uğrayacağız kızım. Arkadaşlar yanlışlıkla masayı arıların üzerine düşürdük.
İşte yavrularımız bunlar.
Asel Mina bence şey yapalım. Bunlara ansızın çıktıklarında gelip görüntü alalım. Olur mu?
Olur.
Bizim geldiğimizi görünce kaçıyorlar kızım.
Arkadaşlar bakın sizin için o kadar
Arkadaşlar gerçekten açık hava,
bizi görmek isteyenler gerçekten de buraya gelsinler.
müthiş bir hava, full oksijen.
Aselmina, vedalaşmak ister misin arkadaşlarımızla?
Baba sen buradan gelme, burada arı var.
Nerede arılar?
Şurada falan geziyorlar.
Hadi şey yapalım mı? Domates ve salatalıkları gösterelim, olur mu? Kedi yavrularını gösteremedik kızım, kaçtılar çok derinlere.
Baba gösterdik ya. Arkadaşlar buralar çok ıslak. Baba sen buradan gelme, burası ıslak.
Arkadaşlar mısırları görüyor musunuz? Neredeyse binanın
Aa, oraya kaçtı galiba bir tane.
boyunca oldular. O şey kızım, Bati'ydi o kaçan.
Arkadaşlar oraya kaçtı.
Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Arkadaşlar ben
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.